Bir sohbetinizde elden verilen borçlarda zamanı şart koşmanın bağlayıcı olmadığını söylemiştiniz. Vadeli alışverişlerde de hüküm bu şekilde midir? Yani vade zamanı gelmeden alacağımı isteyebilir miyim?
Öncelikle şunu ifade etmek isteriz ki bir meselenin hukuksal itibariyle cevabı farklı olabilir.
Hı hı.
İndallah'taki, yani Allah katındaki hükmü farklı olabilir. Ki biz buna fıkıh dilinde sıhhat ve cevaz ilişkisi diyoruz. Yani bir şeyin sahih olması ayrı bir şeydir, bir şeyin caiz olması ayrı bir şeydir.
Hı hı.
Bu itibarla meseleye bakacak olursak Hanefi fıkhına göre karz akdi, karz demek borç vermek demektir.
Hı hı.
Karşılıksız olarak elden verilen bir borçtur. Bu borç vermek muavaza akdi değildir. Bir karşılıklı malların birbirleriyle trampe edilme akdi değildir.
Hı hı.
Sanki bir nevi ben size bunu emaneten kullanmaklılığını ödünç olarak veriyorum ve siz daha sonradan ödünç olarak kullandığınız o bardağı bana geri iade ediyorsunuz.
Evet.
Arada bir fark vardır. Bardağın aynı duruyor. Oysa parada tüketim malı bizatihi paranın kendisi olduğu için verdiğim parayı tüketiyorsunuz.
Hı hı.
Onun bedeli olarak onun mislini bana veriyorsunuz.
Hı hı.
Bu itibarla muavaza gibi gözüküyor ama burada maksut olan aslında muavaza değildir. Verdiğimin aynısını geri almış kabul ediyorum.
Evet.
O zaman bu bir nevi ariye, yani ödünç verme, kullanmaklığında bir malın verilmesidir.
Hı hı.
Peki bir insan birine ödünç olarak bir malı verdiğinde ona 2 günlüğüne veya bir haftalığına dese dahi bu bağlayıcı mıdır? Yoksa ertesi gün bunu isteyebilir mi?
Hı hı.
Hanefi fıkhına göre hukuken ertesi gün isteyebilir. Çünkü ortada bir alışveriş yoktur, bir akit yoktur, bir anlaşma yoktur.
Hı hı.
Sadece bir söz verme vardır ve bu bir iyilik, bir teberru mahiyetinde söz vermedir.
Evet.
İndallah'ta, Allah katında tabii ki bir Müslüman olarak bu sözümü tutmam gerekir. El müslimûne inde şurutihim hadis-i şerifince, yani Müslümanlar verdiği sözü tutar, bu manada tutmam gerekir. Ama mesele mahkemesel bir mesele olarak mahkemeye yansıdığı zaman bir mecburiyetim yoktur. Ertesi gün verdiğim bardağı isteyebilirim.
Hı hı.
Peki bu manada borç da aynı olduğu için ben size bir haftalığına borç para versem ama ertesi gün verdiğim borcu talep etme hakkına sahibim, mesele mahkemeye yansıdığı zaman.
Hı.
Ama tabii şunu vurguluyoruz, Müslümanlar verdiği sözü yerine getirmelidir.
Evet.
Dolayısıyla eğer karşı tarafa 3 günlüğüne dediysen 3 günden önce istemek doğru değil. Bir haftalığına dediysen bir haftadan önce istemek doğru değil. Ama buna rağmen istese karşı taraf vermek zorundadır.
Hı hı. Evet.
Bu bildiğimiz klasik borç akitlerinde.
Hı hı.
Peki vadeli alışverişlerde böyle midir? Çünkü sual eden kardeşimiz bu ikisi arasını ayırt etmeye çalışıyor.
Evet.
Yani ben size bu bardağı 10 liraya satıyorum ama parasını bir ay sonra vereceksiniz.
Hı hı.
Siz bu şartla alıyorsunuz. Bu veresiye yapılan bir akittir.
Evet.
Peki burada 10 işte bir ay sonra vereceğiniz o rakamda bir aylık tabir karz mıdır, borç mudur, yoksa alışveriş ile gerekli olan bir vade midir?
Evet.
Bu konuda Hanefi fıkhı diyor ki bu gerekli olan bir vadedir. Yani bir borç verme değildir.
Hı.
Dolayısıyla o zaman zarfı gelmeden ben sizden onu talep etme hakkına sahip değilim.
Hakkına sahip değil. Evet.
Ne mahkemesel olarak ne indallah'ta. Hiçbir şekilde talep etme hakkına sahip değilim. Çünkü borcun zamanı gelmeden siz bana daha henüz borçlu değil kabul edilirsiniz.
Evet.
Ve ben de sizden daha henüz şu an için alacaklı değilim. Ta ki vade zamanı geldiğinde. Dolayısıyla borç verme ile alışveriş içindeki borç arasında böyle bir fark vardır.
Hı hı.
Tabii şunu da temas etmek gerekir. Diyelim ki ben malı size peşin sattım ve sizin şu anda bana 10 lira vermeniz gerekiyor. Alışverişi peşin bitirdikten sonra ben daha sonradan size vade tanısam, o 10 lirayı bana 2 ay sonra verebilirsin desem ve siz de kabul etseniz, bu bir yalın borç vermek midir yoksa vadeli alışveriş yapmak gibi midir?
Hı hı. Hı hı.
Yani bağlayıcı mıdır, bağlayıcı değil midir?
Değil mi? Evet.
Bu konuyu da fukaha, Hanefi fukahası kitapları da açıkça beyan etmiştir. Akit bittikten sonra eğer bayi karşı tarafa bir vade tanıyacak olursa bu vade aslül akde ilhak olunur ve bağlayıcı olur.
Hı.
Dolayısıyla bu zaman gelmeden önce benim sizden bunu talep etme hakkına sahip olmam. Bu önemli bir unsurdur.
Evet.
Peki alışverişi vadeli yapmak ile alışverişi peşin yapıp daha sonradan vade zamanını tayin etmek arasında bir fark var mıdır? Gerçi avama yansıyan bir fark yoktur ama biraz daha ilmi, mesele ilmi bazda baktığımız zaman, çünkü programı dinleyenler için de ilim adamları da olabiliyor veya talebeler olabiliyor.
Hı. Evet.
Çünkü karşılaşabiliyoruz.
Hı.
Onların bu manada sualleri de geliyor. Onlara cevap olma mahiyetinde şu ayrımı söylemek isterim.
Biliyorsunuz ki vadenin malum olması şarttır Hanefi fıkhına göre.
Hı hı.
Eğer vade meçhul olursa bu alışveriş fasit olur. Yani ben bunu size 10 liraya sattım, parasını sonra almak şartıyla veya siz sonra vermek şartıyla aldım deseniz bu caiz olmayan bir akittir.
Hı hı.
Çünkü vade zamanı belirsizdir. İşte bu belirsizlik iki şekilde olabilir. Biri cehaleti fahişe derler, bir de cehaleti yesire derler. Fahişe meçhuliyetin çok fazla olması, yesire ise meçhuliyetin çok fazla olmaması.
Hı hı. Evet.
Ama her iki cehalet de vadeli alışverişlerde alışverişin fasit olması için yeterlidir.
Hı hı.
İkisine misal verelim. Cehaleti fahişe ne demektir? Cehaleti fahişe, yani çok olan meçhuliyet, olup olmayacağı bilinmeyen bir şeye bağlamaktır. İşte yağmur yağarsa, kar yağarsa şeklinde.
Hı hı.
Yağabilir de, yağmaya da bilir de. Dolayısıyla bu olup olmaması meçhul olan bir zamana bağlamaktır ki bu cehaleti fahişe denir buna.
Evet.
Cehaleti yesire ise olacağı kesindir ancak ne zaman olacağı belli değildir. İşte hasat zamanı, harman zamanı, bağ bozumu zamanı, eski kaynaklarımızda işte hacıların hacdan geleceği zaman.
Hı
Bu tabi günümüzde belki bu son misal pek uymaz. Hacılar hacdan ne zaman geleceği malumdur.
hı.
Ama hasat zamanı, harman zamanı kesin olur. Ama bu havaların iyi veya kötü olmasından dolayı takdim de edebilir, tehir de edebilir.
Evet.
İşte buradaki meçhuliyete cehaleti yesire deniyor fıkıh dilinde. Peki bu iki cehaleti bu şekilde öğrendikten sonra bir insan alışverişi yaparken vadeyi bu iki cehaletten hangi bir şekilde olursa olsun meçhule endekslemesi alışverişin fasit olması için yeterlidir.
Hı
Yani yağmur yağacağı zaman parasını vereceğim demek ile hasat zamanında parasını vereceğim demek arasında fark yoktur. Her halükarda alışveriş fasit olur. Ancak alışverişi peşin yapıp daha sonradan o peşin alacağınıza vade tanımanızda biraz daha müsamaha vardır.
hı.
Ve buradaki müsamaha cehaleti yesire diye tabir ettiğimiz, yani olacağı kesin, vukusu kesin ama ne zaman olacağı malum değil ise buradaki cehalet tahammül edilebilir.
Hı.
Ve bu alışveriş fasit olmayacaktır.
Evet.
Bu da ikisi arasındaki fark olmuş oldu.
Hı hı.
Peşin yapılan alışveriş, yani daha doğrusu karz, borç verme, bu hiçbir zaman vade bağlayıcı değil.
Hı hı.
Vadeli satış, buradaki vade bağlayıcıdır. Satışı peşin yapıp daha sonradan vade tanımak. Bu da bağlayıcı olur. Tıpkı vadeli alışverişte olduğu gibi arasındaki bir fark cehaletin az veya çok olması burada tesir ederken burada tesir etmez.
Hı hı.
Her halükarda burada alışveriş fasit olacaktır.
Evet hocam.